Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız için sesimizi yükseltmek, sözümüzü bir kez daha yinelemek için meydanlara iniyoruz. Türkiye'de yirmi iki milyondan fazla çocuk yaşıyor. Onlar yarınlarımızın umudu ve en kıymetli hazinemizdir. Ancak bugün çocuklarımız hepimizin görmezden gelemeyeceği ağır sorunlarla karşı karşıyadır. Türkiye'de her üç çocuktan biri yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Yoksulluk yalnızca karnı doyurmamak değil, eğitim, sağlık, sosyal hayata erişememek demektir. On binlerce çocuğumuz okula hiç başlayamıyor. Başlayanların da önemli bir kısmı çeşitli nedenlerle eğitim hayatını tamamlayamıyor. Özellikle kız çocukları erken yaşta okuldan koparılmakta, bölgesel eşitsizlikler fırsat adaletini ortadan kaldırmaktadır. Yüz binlerce çocuğumuz ağır işlerde çalıştırılmakta, eğitim hakkından mahrum bırakılmaktadır. Her yıl binlerce çocuk şiddet ve istismara maruz kalıyor. Çocuklarımız güvenli bir ortamda büyüme hakkından mahrum bırakılıyor. Yetersiz beslenme ve sağlık hizmetlerindeki eksiklikler çocuk ölümlerinin, kronik hastalıkların artmasına sebep oluyor. Çocuklarımız sigara, alkol ve özellikle madde, teknoloji bağımlılığı ile karşı karşıya. Ülkemizde yaklaşık yarım milyon engelli çocuk var. Bu çocuklarımız eğitim, sağlık ve sosyal hayata erişimde büyük engellerle karşılaşıyor. Türkiye'de bir nokta yedi milyondan fazla göçmen ve mülteci çocuk yaşıyor. Bu çocukların bir bölümü dil ve uyum sorunları nedeniyle eğitimden uzak kalıyor. Her yıl binlerce çocuğumuz kayboluyor ancak kayıp çocuklara dair verilen şeffaf bir şekilde paylaşılmıyor. Bu tablo bizim için asla kabul edilemez. Saadet Partisi olarak çocuklarımızın geleceğini güvence altına almak için kararlıyız. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlayacağız. Çocuk yoksulluğunu ortadan kaldıracağız. Çocuk işçiliğini bitirecek, şiddet ve istismara karşı caydırıcı yasaları hayata geçireceğiz. Sağlık ve beslenme hizmetlerine her çocuğa eşit ulaştıracağız. Bağımlılıkla etkin şekilde mücadele edeceğiz. Engelli çocuklarımızın ve ailelerinin yanında olacak, haklarına erişimlerini kolaylaştıracağız. Göçmen çocukların temel haklarını garanti altına alacağız. Kayıp çocuklar için şefkat ve etkili bir sistem kuracağız. Hepimizin yüreğini yakan Narin, Ahmet Minguzzi ve adı bilinmeyen nice çocuğun acısını toplumumuzun vicdanında derin yaralar açmış, biz bu ülkenin çocuklarına söz veriyoruz. Hiçbir çocuk işlenen suçların mağduru olmayacak. Hiçbir çocuk da suça itilmiş bir birey haline gelmeyecek. Ve ilan ediyoruz. Saadet Partisi olarak sesimiz, sözümüz, umudumuz var sloganıyla bir çalışmayı başlatıyor. Önümüzdeki günlerde bir ay boyunca her hafta meydanlarda olacağız. Çünkü biliyoruz ki çocuk güvence altında olmadığı bir ülkede hiçbirimizin geleceği güvence altında değildir.